Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle taş kağıt makasla rakibinizi nasıl yenebileceğinize, kızların ve erkeklerin başlangıç tercihine gibi taş kağıt makasla yenmenizi sağlayacak taktikleri göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi taktiğimiz şöyle. Erkekler taş kağıt makasa başlarken çoğunlukla yapılan araştırmalara göre yüzde seksen civarında taşla başlıyor. Kızlar ise oyuna makasla başlıyor. Yani karşınızdaki rakip bir kızsa o makasla başlayacağı için onu taşla yenebilirsiniz. Eğer karşınızdaki rakip bir erkekse ona kağıt yapmanız gerek. Böylelikle yenersiniz. Arkadaşlar, şimdi bunun için basit bir taktiğimiz var. İkinci hamlem aman ne olacak demeyin. Bakın, böyle bir taktiğimiz var. Kazanan kalır, kaybeden değişir. Ne anlama geliyor diye açıklayayım. Kazanan eğer e, taş, kağıt, makas dedi. Hadi bakayım ilk turda kazandı. Mesela sizi yendi. O zaman e, araştırmaya göre aynı şeyi yapar. Yani büyük ihtimalle. Taş, kağıt, makas dedi, kazandıysa size taş, kağıt, makas diye makas gösterecek. Siz de taş doğru tak diye yapıştıracaksınız. Eğer kaybettiyse değiştirecek. Yani eğer karşınız makas dediyse ve siz şey dediyseniz, ay taş dediyseniz ve karşınızdaki böyle kaybetmiş oluyor. O zaman değiştirecek. Ya kağıt ya da taş diyecek. Burada mantıklı olan hangisi? Düşünün bakalım. Kağıt yapmanız gerek. En fazla berabere kalırsınız. Böylelikle karşınızdakine bu oyunda yenebilirsiniz. Arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Şıkıdık şıkıdık oynarız der gibi bay bay arkadaşlar. Ay, özür dilerim. Bay bay.